Deri malzemeye yeni başlayan arkadaşların gözünde büyüyen e, konulardan bir tanesi de e, çıt çıt perçin e, nasıl takılır? Bununla alakalı bir bilgilendirme videosunu e, hızlandırılmamış bir şekilde, gayet doğal ve herkesin anlayacağı bir şekilde paylaşalım. Daha önceki sitelerimizde defalarca daha önce yani Instagram adresimizde ve diğer platformlarda bunun videosunu paylaştık. O zaman elde takma şeklinde paylaşmıştık. Tulumba şeklinde paylaştık ama bugün yine bir tulumbayla göstereceğim ben. Neden tulumbayla gösteriyorum? Tulumbada aynı zamanda deliğinin de nasıl açılacağını beraber bakalım. Perçinimiz, perçin iki parçadan oluşuyor. Ben mesela orta boy bir perçini basacağım, otuz üç buçuk. İki tane kalıbı var. Alt ve üst olarak. Alt bölgesi bakın şöyle yataklı, üst bölgesi de dişli. Yani birbirine karıştıramazsınız. Biri aşağıya geliyor, biri yukarıya geliyor. Yine perçini taktıktan sonra da e, çıt çıtı tanıtacağım. Çıt çıtı takacağız. E, bunu bir sitemizde yine stoklara giren fırçalı, yani light gold diye tabir ettiğimiz bizim sitemizde light gold diye geçen premium anahtarlık üzerinden gösterelim. Şöyle bir önce deri şeridimizi hazırlıyoruz. Sonra buna önce bir çıt çıt, ister çıt çıt olsun ister perçin olsun. Bunu takabilmemiz için önce bir deliğe ihtiyacımız var. Ama bu delikler bizim e, her perçinde çıt çıtın boylarına göre değişebiliyor. Ama genelde iki, iki buçuk, üç, e, bir buçuk, yani kullanacağınız metal aksesuarın e, ölçüsüne göre değişebilir. O yüzden e, çıt çıt perçin takacak arkadaşların mutlaka e, aynı zamanda bir padovaya, bir delmeye, bir panca ihtiyacı olacaktır. E, bunda da orta boy kullanıyorsanız orta boy bir pançla bu işi çözebilirsiniz. Dediğim gibi öncelikle şeridimizi aldık. Bu şeritte bir deliğe ihtiyacımız var. Şimdi deliğini delelim. Bunun için bakın şöyle plastik takozlar var. Bunu bu şekil buraya takabilirsiniz. Böyle bir yöntem var. Piyasada bunun üstüne takılan e, takozlar var. Yine yine pirinç ürünler var. Ben biraz da videoyu çok uzatmamak ve beni hızlandırmak için pirincimi takıyorum. Daha sonra bakın Padova dediğimiz buydu. Şöyle bir ürün. Yine vidalıdır. Bunu buradan takıyorum. Bunu aynı zamanda bir çubuk vasıtasıyla elle de yapabiliyorsunuz. Yani bu güzelliği bu işlerin şeysi, yani bu kalıpları hem elde takabilirsiniz hem de tulumbaya. Bir de bu kalıplar genelde universaldır. Yani kalıbı herhangi bir arkadaşımızdan alırsanız veya makineyi de herhangi bir arkadaşımızdan alırsanız çok rahat bir şekilde birbirine uyum sağlar genel. Genellikle sağlıyor gördüğümüz kadarıyla. Bakın şöyle ben bir çok basit bir şey yapayım. Şöyle anlat geçirdim. Şurada bir delik delelim. İki katlı ve iki nokta iki milimetre. Bakın deliği deldik. Sonra perçinimizi, bakın perçinin bir tarafını şöyle geçirdim. Gördünüz. Diğer tarafını da geçiriyorum.
Şöyle duruyor. Sonra bu delmelerle işimiz bitmişti. Bunu çıkartıyoruz. Bunları bir kenara koyduk efendim. Sonra bakın dediğim gibi yataklı kısmı buraya giriyor. Daha sonra diğer kısım. Perçin ve kuş gözleri iki parçadan oluşur. Çıt çıt kalıpları dört parçadan oluşur. Sonra bakın şuraya oturttum. Bunların alt ve üst yatak çapları aynıdır. O yüzden çok fazla değişmez. Gördünüz mü? Yani şöyle çok güzel bir perçin elde etmiş olduk. Perçin ne işe yarıyor? Perçin iki tane deriyi birleştirmeye yarıyor. Bilginiz olsun. Ben şöyle basit bir şey yaptık. Şimdi diğer bir husus çıt çıt takalım.